Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CeiJeey. Bugün sizlerle birlikte Hardcore Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. bölümdeyiz. O zaman videomuza geçelim. Geçen bölümde hatırlıyorsunuz Creeper vakası yaşamıştık. Evin bir bölümü yıkılmıştı, ben onları düzelttim. Güzel bir şekil yaptım. Bu arada burası çimen olacakmış. Burayı yamuk yapmışım. <laughs> Ne sıkıntı yok. Sıkıntı yoktur. Hemen oraya bir toprak atarız. Bir şey yaparız. Tamam, onu sonra yapalım. Veya şuradan toprak alabilirim. Creeper patlamıştı. Evimizi yıkmıştı. Ve ben düzelttim. Evet, video dışı onu düzelttim ve tarlamızı bitirdim. Bakın gördüğünüz gibi tarlamız sadece bir kısmına çekebilmiştik geçen bölüm. Ben video dışında her tarafını çitle kapladım. Kapı koydum. Kapılarımı koydum. Bu şekilde 2, 4, 4, 2 olarak ayırdık. Buralara kolay geçiş olması adına tahta plaka basamak koydum. Bu şekilde güzel bir tarla yaptım. Tarla yani tamamen bitti. Yani bu bölümde maden yaparız, çiftlik yaparız. Takılırız. Bakın tohumlarım var. Tohumları da hemen sizlerle beraber şurayı tamamlamak istiyorum. Bu satırı tamamlamak istiyorum. Şöyle şöyle. Sizlerle birlikte bu tohumları ekmek istedim ama yine yetmeyecek galiba. Oo, yine yetmedi ya. Yok, yetmedi. Bize daha fazla tohum lazım. Bakın daha bir sürü ekilecek yer var. Kapı nerede? Ha. Evet, tarlamız bu şekilde bitti. Güzel. Tamam, bunu hallettik. Kapımızı tamir ettik. Güzel yaptık. Evet, hemen bir tane demir kazma yapacağım. Aşağıda biliyorsunuz elmaslarımız vardı. Bulmuştuk. Gideceğim, elmasları çat çut alacağım. Hatta şöyle bir kılıç yapalım. Da balta da yapalım ya. Hazır demiri bulmuşuz. Bence setimizi geçirebiliriz artık. Bakın balta da yaptım. Şu taşların hepsini yakacağım ya. Çapa hariç. Çapa her türlü kullanıyoruz.
Bir tane daha aslında kazma yapsam güzel olur ama ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ölmemek adına bu hareketi yapacağım ya. Ölmemek adına direkt ben zırhımı şöyle tak. Üçlü bir zırhımızı çektik. Tamam, güzel. Etimiz var yeterince. Meşale alalım. Tamam, 49 tane de meşalemiz var. Şu taşları belki bitiririz madende falan ya. Bunlar gene dursunlar. Hemen yakmayalım. Evet, şu yumurtayı kırıyorum şimdi evimizde. Bakalım evimizin yeni bir üyesi geliyor mu yoksa gelmiyor mu göreceğiz. Kırıyorum. Oo. Ah be, gelmedi ya. Yeni bir şu tabi tavuğumuz olsaydı. Cik cik ötseydi, sabah beni kaldırsaydı güzel olurdu. Bu arada buraya yünleri koydum. Buraya yiyecekleri koydum. Yeterince yiyeceğimiz var. Ona gerek yok. Tamam, madene iniyorum. Let's go. Let's go. Oo, bu madeni de düzenleyecektik değil mi ya? Bakın şu kafam böyle çarpıyor ya. Bunları kırpacaktım ben ya. Unuttum. Hafiften şöyle başlayalım şu taş. Şimdi burada ganimetleri toplama vakti geldi.
Ama beklemiyorum.
Şu ganimetlerin hepsini alacağım. Redstone'umuz var. Altınımız var.
Su var
Bol bol redstone alalım. Mekanizma yapacağız artık.
Su var.
Yavaştan mekanik işlere girişeceğimizi söyleyebilirim ben size.
Arada acaba diye düşündüm. O da yok.
Şuraları tekrar kapatalım. Tamam. Bir dakika, elması en son alacağım. Elması en son alacağım.
Evet, overtime
Bu da bir ışık gidecek şimdi. Tamam.
demişlerin artmaması lazım. Aynı olmalı.
Burayı da kapatalım.
Daha hızlı daha hızlı chest atmalılar.
Güzel, 42 tane redstone düştü bile. 42 tane.
Kazanmayacak adamlar kaç kere
Bol bol redstone varmış burada ya. İyi bir yere kapak atmışız.
Kyle muhabbeti. Oyun fight'ı uzatmak yok ya. Kyle overtime'da böyle alan halinde sınırsız demir
Evet, gördüğünüz gibi doldurdum.
var.
Devam. Ki. Başka bir materyalimiz var mıydı? Yoktu. Yok yani, büyük ihtimal yok. Aynen yok. Heh, kömürler var. Kömürleri de alalım. Demir kazmam süresini bitirmeden bu arada halledeceğim işimi. Merak etmeyin. <laughs> Elmasları alacağız.
Sezon boyu hep sorunlar vardı. Ben Galatasaray kulübünü izledim.
Beşiktaş çok daha iyi futbol oynadı bu sene gerçekten. Hani bunun sebebi Beşiktaş'ın çok üst düzey oynaması da değil bence. Ligin kalitesi çok düşük. Galatasaray diğer oynamıyorlar.
Demir kazmayla gördüğünüz üzere çok iyi kazıyoruz ya. Hızlı hızlı hemen.
Tabii ki de ön plana çıktı şimdi Beşiktaş. Yani daha iyi futbol oynayan takım kazandı ama şöyle bir şey var. Galatasaray bu sene şampiyonluğu hak etseydi Denizli'ye 5 atar, Malatya'da 5 atardı. Futbolcu kalitesi yeteri üstün olsaydı o kaçan aptal saçma sapan pozisyonlardan harbiden 5'er 0 maç biterdi.
Evet. Fullemedik ama bu kadar kömür de yeter ya.
Suyu da atardı.
Yo, 64'lük toplamışız gördüğünüz gibi.
Hak edildiği gibi
Hayatım bu kadar bol bir kömür yatağı görmedim ya. Şunları da alalım bari.
kadro ilk yarı oynanan futbol. Bunlar şampiyon
Aha gold'u ver bana.
sabaha kadar
Abi altın beklemeyi ummuyordum hiç ya.
yani kaç senelik hocanın Arda'yla
Tamam. Tamam, oraları kapat artık. Oralar bizim nefsimizi sınıyor yani.
Arda sonradan
Gel gel beni de al diye. Yok, almayacağım.
harcayacak bir futbolcu şey değil yani. Maçı hani başlayacak futbolcu değil. Emre Akbaba'ya evet ayaksız bir atak ama Onyekuru da ayaksız. Galatasaray'da ayaklı
Evet, diamond alıyorum. Vatana millete hayırlı olsun. Dıdıdıdın. Elmaslar. Ama çok az bulmuşuz ya. Gerçekten 3 tane elmas ne? Gözünü seveyim.
topa vuramayacak.
Bu kadar az bulmaya beklemedim.
Yani hani böyle
Sıkıntı yok. Şimdi devam edeceğiz elmas aramaya. Ulan ya. Ulan kömürü bırakıyorum, orada burada gene karşıma çıkıyor. Toplamasam olmaz.
karşı karşıya
Toplasam ayrı der, toplamasam ayrı der. Ne yapacağız biz bu kömürlerle? Ama neyse, iyi oldu ya. Boldan boldan artık ocak için yani bir şeyleri pişirmektir. Odur budur için. Çok iyi oldu.
İnsanlarla geçiren bir insan insan mı abi?
Tamam, şimdi seviye kaçtayım?
Topa vurmak futbolun en basic şeyi değil.
12. Şu 11'e bir ineyim şöyle. Şuradan bir yer kazmaya devam edeyim.
Yani ben şu an şu an çalışmaya başlasam bir sene sonra topa vurmaya başlarım. Bugün de topa hiç dokunmadım. Ben daha futbola
Böyle böyle kazarsam Diamond bulabileceğimi düşünüyorum ya. İçime bir his doğdu yani. Bu tarafta elmaslar şıngır şıngır beni bekliyor olabilir.
topa vuracak. Falcao mu topa vuracak? Böyle şey mi olur ya?
Aha, lapis lazuli bulduk. Lapis lazuli. Belki görmüyorsunuzdur. Şöyle bir ışık koyayım. Bakın. Lapis lazuli bulduk. Bunun ismi de ne güzel ya.
Senin bu mentaliten yoksa siktirip gideceksin Galatasaray'dan diyeceğim, olmuyor. Benim mentalitem böyle abi. Hayatta, her yerde, her şekilde hep böyle oldu. Hiçbir zaman değişmeyecek.
Diamond bulmamız daha zor bu vakitten sonra. Şunları toplayalım.
İşte ben orada hayatımla alışmaya başladım.
Lapis lazuli 31 ne, gözünü seveyim ya. Mesaj mı veriyorsun oyun?
İnsanlar muhabbet sohbet.
31 tane bulduk.
Ama kendi tribine giriyorum ya ben insanların. İnsanlar geliyor diyor ki evinde nasıl yaşıyor bilmem ne. Kaç saat yayın oluyor falan. O milyonlarca takipçim var, milyonlarca izlenmem var. Bana vuramıyorsun. Siktir git ya. O kadar büyüyecekler ne yapacaksın ya?
Evet arkadaşlar, bir videoyu durdurdum. Ben biraz daha kazdım. Kazmayı bitirdik ne yazık ki. Kazmayı bitirmemizin şerefine ne bulduk? 8 tane daha demir bulduk. 3 tanecik altın bulmuşuz. Abi niye bu kadar az ya? 64-31'lik kızıltaş bulduk. Kömür bulduk. 64-32'lik. Ve en babası elmas bulduk ama sadece ve sadece 3 tane. Bu durum gerçekten benim sinirlerimi bozdu ama yapacak pek bir şey yok galiba. Abi bu kadar az yani beklemiyordum. Gerçekten bu kadar az bir elmas çıkacağını düşünmüyordum. Tamam, 56 tane taş merdiven yaptım ben. Neden yaptım? Burayı hızlandırmak için bir adım atacaktık. Ondan bahsetmiştim. O yüzden yani bir sürü taşımız var zaten. Taş doldu hemen çanta, sandıklar. O yüzden direkt yani basamakları yaptım. Dandun koyacağım şimdi. Bakın ne kadar hızlanacağımızı siz de göreceksiniz. Yani sırf şu merdivenleri koymak bile o kadar bir rahatlatıyor ki yani. O kadar bir kolaylık sağlıyor ki bize. Yani inanamazsınız ya. İnanamaz. Eyvah, kazma da yok. Agam yapma bunu bana ya. Neyse, kırıyoruz. <laughs> Elimizde taş kırıyoruz. Dağın dun vura vura. Dikkatli koyacağız. Dikkatli koymaya özen göstereceğiz. Ulan düz yerde ben onu öyle yamuk koymayı nasıl becerdim? Gerçekten yani mükemmel bir iş ya. İnanılmaz. Aa, bitti. 56 tane yetmedi mi? What the Neyse, burada gene var kırık taş. <laughs> Diyorum size, bir sürü kırık taşımız var. Çok rahat bir şekilde yine basamaklarımızı merdiven işte ya. Merdiven, taş merdiveni yapalım. Bak şimdi şunu koyacağım şöyle.
Zbam. Buradan bir 40'lık geldi. Tamam. 40 tane yeter. İniş yeter, iniş. Çok fena hızlı ve aktif bir şekilde inip çıkabileceğiz madene. O açıdan çok iyi olacak. Tabii yeterse, hatta artacak bile ya. Hop hop hop. Ay yine yetmedi. 2-3 tane ile yetmedi ya. Aman ya. Iman ya. Tamam yapalım şuradan. Bir 20'lik var. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Tamam 12 tane ile kurtarırız diye düşünüyorum. Ama bir türlü bitiremedik. Bu kadar çok gerekiyor mu hocam? Tamam evet. Oldu bitti maşallah. Şunu da şuraya koyabiliriz. Tamam. Şu an iyiyiz. Şimdi bir test etmek istiyorum. Bakalım maden inişimiz nasıl oldu. Bakın. Sadece W'ye basıyorum ve ha ama basamakları koyduğumuz için zemin biraz daha katmanlandığı için kafamız gene bakın gördüğünüz gibi yukarı çarpıyor. Şimdi bunları bir kat daha sıyırmamız lazım. Ben en iyisi halledip geleyim. Evet, geri döndüm. Gördüğünüz gibi bir tur daha yukarıdan kırptım ve merdivenin hepsini döşedim. Şimdiki hıza bak. Dan dun dan dun dan dun dan. Gördüğünüz gibi kafamız çarpmıyor yukarı. Biraz sallantılı bir yolculuk ama sadece W'ye basıyorum. Yani Space'e basmadan bu şekilde hızlıca çıkabiliyorum. Aynı şekilde inerken de kolaylık oluyor. Evet. Madenimiz bitti. Maden işlerimiz bu şekildeydi. Diamond'da daha sonra tekrar arayışa geçeceğiz. Ben bir baktım sandığımıza, odun neredeyse yok gibi, yani bitmiş odunumuz. Çiftlik biliyorsunuz ahır biçiminde bir çiftlik kurmayı planlıyorum. Yani odun olmadığı için de onu da yapamayacağımıza göre biraz odun toplamak aklıma geldi. O yüzden sizlerle birlikte şöyle 5-6 tane ağacı keseceğim. Böyle bir odun toplayalım çünkü baya bir yani eve olsun, tarlaya olsun, çittir, basamaktır, merdivendir, bunlar için harcadığımız için odunumuz ciddi anlamda azalmış.
O sebepten ötürü odun topluyorum seriden. Bu koyunları, tavukları hiçbirini ellemeyeceğim. Çiftlik yapacağımız zaman bunları çekeceğim çünkü. Yani ilk bölümlerde bayağı bir hayvan falan öldürdük. Yemek lazım olduğu için ama şu an yeteri kadar yemeğimiz, etimiz, her şeyimiz var. O yüzden artık ellemeyeceğim. Hayvanları ellemeyeceğim. Onları benim çiftliğime çekeceğim. Onların sütüdür, yumurtasıdır, koyunların yünüdür. Onlardan faydalanmayı, çoğaldıklarındaysa yemeğin bittiği zaman etlerinden faydalanmayı düşünüyorum. Onları çiftleştireceğiz, çoğaltacağız. Etlerinden, sütlerinden, yünlerinden, derilerinden yararlanacağız. İnek, minek, koyun, bunların hepsi bize lazım olacak. O yüzden bunlara dokunmuyoruz. Yani yemeğimiz de yeter bize şu an. Evde de bir 14 tane koyun muydu bu? Koyun eti var. Şu baltayı bir bitirmek istiyorum. Demir baltaya geçeceğim. Bakın mesela bu koyunu ben çiftliğime almak isterim. Kahverengi kahverengi. Çok tatlış bir koyunumuz. Çiftliği de bayağı geniş yapmayı düşünüyorum yani her zamanki gibi. Bu videoda biraz başlayacağım. Gene video dışı ben onu bitireceğim. Yeni videoya çiftliğimizle başlayacağız. Hem videoda izlemesi çok sıkmasın diye rekten böyle bir olay yapacağım. Video dışında ben bitireceğim. Tamam. Demir baltaya geçtim bu arada. Bakın hızı ne kadar fazla bir şekilde arttı yani görüyorsunuz. Taş baltaya göre çok daha verimli. İşte ama demir de yani çok çok çıkan bir şey değil ya. Böyle bir eksisi var. Tamam. Ne kadar odunumuz oldu? 55'e 10 toplamışız. 64 yapmamız var ya bu meşeyi. Bakın koyuna bakın nerede dolanıyor. Terbiyesiz koyun nerelerde dolanıyor. Şuna bir 64'leyelim de tam bir stack olsun. Hatta belki fazla olacak şunları aldığımda. Tamam, yeterli. Uyumaya gidelim. Uyumaya. Ulan hemen dibimizde de lav yatağı var. Ne kadar şanslıyım lan. Burayı hem çöp olarak kullanıyoruz hem nether olarak kullanabiliriz. Bakın burada atımız var. At da evcilleştireceğim. Kayış mayış bulamadık. Atı bağlayacak bir yerimiz yok ama atı evcilleştirip evin içine koyabiliriz. Bu da yine yapabileceğimiz olaylar arasında.
Güzel. Şimdi odunlarımız var. Tamam. Şunları ben bir yukarı alacağım. Odunu çeviriyorum. Çat, bunu da çevirdim. Ahır yapımına başlıyorum. Ama yer de belirlemek önemli. Şimdi buraya koskocaman bir tarla yaptım. Koskocaman bir tarla yaptım. Ahırı da bu tarlanın yanına, lav yatağının yanına. Yani evin arkasına şöyle uzunlamasına yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bence güzel olur ya. Ama lav bir tık sıkıntı ya. Getirirken hayvanlara ölme ihtimali var. Hadi lavın üstüne bir örtü bir şey çekeceğiz. Anca öyle hallolur yani. Şuraları kırmak istiyorum. Atı lava atayım ya. Böyle bir şey yapalım mı? Etrafta zaten bir sürü at var. Görüşürüz at reis. Evet, cani modon atı yaktık diri diri. Ben bilmiyorum, içimden geldi. Öyle bir yapasım yani. Yani kişisel bir mesele değil. Yani şu açtığımız yerlere toprak yapalım. Tatu tak tak tamam. Bir de şuraya koydum. Ahır yapımına başlıyorum. Şöyle bir çekeceğiz zaten. Bu şekilde başlayacağız. Lav bayağı yakınımızda ama artıkın yapacak hiçbir şey yok. Ama ahırın girişi kötü oldu ya. Ben hayvanı buraya nasıl sokacağım? Giriş burada buradan olsa burada ev var. Çok dar bir alan oldu. O zaman girişi buradan yapacağız. Toprakların hepsini şöyle 4-5 blok kadar keseceğiz, kırpacağız. Giriş buradan olacak. Buradan. Evet, öyle güzel olur. Şimdi bayağı bir açıklık yapalım. Bu kadar yeter mi? Şöyle bir düşünüyorum. Tamamladığımızda hayvanlar yetecek kadar yeter, tamam ya. Yapıyorum. Tamam. Böyle çekeceğiz. Aa, burası niye yanıyor?
Wow, buradan lav sıçrıyor ve yanıyor. Evet, bunu düşünmemiştim. Bu kötü oldu. Tamam. O zaman bu lavın yanına değil de şu taraflara bir yerlere ahırımızı kuracağız. Evet, bu bölümlük benden bu kadar olsun. Maden geliştirmelerimizi yaptık. Elmasları topladık. Tarladır, evdir, bunlar bitti. Şimdi ahırı yapacağız. Ahırın kabataslak bu şekilde olacak. Yanları yükseltip ortada birleştirip güzel bir çadır şeklinde bir ahır yapmayı düşünüyorum. İçine hayvanları da 6. 7. bölümde getiririz. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilir, yorum yapabilir, beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.